Gecenin en iyisi yani 10.000 liralık ödülün sahibi bu hafta kim olacak? Puanlara baktığımızda görüyoruz ki sevgili izleyiciler, All Star'da büyük finale geri sayıyoruz. Yani bu sezonun en heyecanlı günlerine şu kadarcık kaldı. Canlı yayında 2015'in en stil kadınını sizler oylarınızla seçeceksiniz ve büyük ödül 150 bin lira. Adım adım o en heyecanlı ana yaklaşıyoruz. Peki bu gecenin heyecanlı anına yine ona da şu kadarcık kaldı. Şimdi podyumda performansını sergileyecek olan yarışmacımıza gelirsek eğer, sezon başından beri ben birim siz sıfırsınız özgüveniyle salındığı bu podyumda arka arkaya 10 bin lira da almayı ihmal etmiyor. Peki bakalım bu hafta alır mı? Göreceğiz. Ayşenur Balcı podyumda.
Feeling myself, I'm feeling myself, I'm feeling my.
She told me don't worry about it. She told me don't worry no more. We both know we can't go without it. She told me you'll never be alone. I can feel my face when I'm with you, but I love it, but I love it. Oh, I can feel my face when I'm with you, but I love it, but I love it. Oh,
I got a girl crush.
'Cause baby, now we got bad blood. You know we used to be bad blood. So take a look what you've done. 'Cause baby, now we got bad blood. 'Cause baby, now we got
Nasıl güzel bir dansçısın.
<laughs> Çok güzel.
Nasıl güzelsin. Teşekkür ediyoruz hepinize.
<laughs>
Bu dansın adı ne?
Karma karışık aslında bu.
Yani bir potpourri gibi bir şeydi vardı yani arka arkaya farklı farklı.
Aslında Amerikan Müzik Ödülleri vardı ve orada J.Lo'nun çok güzel bir performansı vardı.
Hı hı.
Dansçılarla çok büyük bir ekipti.
Hangi biri? <laughs> Hangi biri?
Çok büyük bir ekipti ve ben onu izlediğimde bir an ben böyle bir şey yapmalıyım dedim.
Hı.
O yüzden böyle bir şey yaptık ama tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. <laughs>
Gel bakalım. Nihal, çok hevesli gördüm seni yorum için.
Güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Yani kıyafetin güzel olmuş. O ceketindeki ağ'ı falan sevdim. Dansçıların çok tatlıydı. Öykü Hanım'ın takıldığı dansçıya ben de takıldım.
İkisi de Merve, aynı isimdeler bir de.
Bir de Öykü Hanım, biz onu içeride Gülşah'ın dansçısı zannettik. Hani o saçla horon tepecek falan zannettim.
<laughs>
Ama sen çok dans etmedin yani hiç dans etmedin aslında. Sadece böyle bir elektro figürlere girdin. Bir tane ayak vurdun.
Şimdi ben, evet.
Ben onu seçebildim. Hani
Ben dansçı olmadığım için kendi jest mimiklerimi kullanarak bir şeyler yaptım. Çünkü aynı adımları aynı şekilde uyarlamak gerçekten çok zor ve ben burada kötü bir görüntü olsun istemedim.
ama biz de dansçı değiliz.
Çünkü
Hani elimizden gelince uydurmaya çalıştık. Hani hiç yapmayan arkadaşlarımız bile.
figürlerim de vardı ama yeterli olduğunu düşünüyorum. <laughs>
Ya gördüğüm performanslara göre yetersizdi.
Nihal.
Teşekkür ederim.
Çiğdem.
Ayşenur, kostümün olmadı, kendim bir şeyler uydurdum biliyorum. Dansın bazen arka planda kaldı, müzik daha hızlıydı ki ben çok danstan anlamıyorum ama gördüğüm kadarıyla söylüyorum.
Anlamıyorum deme, hiç yemezler.
Ama yok yok, çalışınca bir şey belki oluyordur.
Çiğdem.
Hani çok anladığım bir şey zaten değil. Görselliğin çok güzel. Evet ama daha önceki dansının koreografisine ben çok benzettim. Başlangıçta müziği benzettim. Aradaki hareketlerini, arka arkaya dizilmelerinizi.
Yok, aynı parça girdi araya ama alakası yoktu hiçbir figürün birbiriyle.
Bana onu andırdı. Hani yoksa seni hep çok beğenirim biliyorsun.
Dejavu oldum.
Yine beğendim ama çok da fazla olmadı sanki.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Ayşenur hoş geldin.
Hoş buldum.
Öncelikle dansçılar muhteşem oldu. O kısa saçlı bir kız vardı.
İkisi de Merve.
Bayıldım. Çok güzel dans etti. Alkışlar onlar için lütfen. Hakikaten süper bir grup. Ama sen çok fazla uymadın.
Biliyor musun?
Ve 4-5 saat çalışabildik. Vaktimiz kalmadı.
Ama sen dansçısın. Nasıl böyle bir şey olabilir?
Bu defa... <laughs>
Yani bu senin içinde zaten. Yapabilirsin, edebilirsin. Burada böyle bir kitlendin.
Evet.
Kaldın yani.
Tutuktum biraz.
Biraz şey heyecanda olabilir.
Çok. <laughs>
Evet, şey olabilir. Evet, show güzeldi, gösterişli yani. Arkadaşlar destek oldu sağ olsun ama sen çok yoktun orada. Üstündeki büstiyer beğendim. O zincirler artık kaçıncı kere takıyorsun? Ayakkabını sevmedim, boyunu kesti. Ayakkabılar olmadı.
Bu benim aslında gerçek kostümüm değil. Yani ben onu giyip buraya çıkmak istemedim.
Bak onu fark ettim. Sen böyle gelemezsin.
Asla. Gece yaptım ben bunu. Biraz ağlaya ağlaya da olsa yaptım. <laughs> Kötü hissettim kendimi çünkü onunla.
Evet. Yani sen bize alıştın. Yani çok böyle yüksek beklentimiz var sende.
<laughs> Kesinlikle. İnanın ben de böyle çıkmak istemezdim.
Yani ne diyeyim, emek var, tekrar iyisin, o kadar şey değil.
Çok teşekkür ederim.
Ama tebrikler tekrar.
Teşekkürler.
7.
Ayşenur, dansçıların muhteşem.
Hocam.
Zaten Tolgahan'dan tanıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sinan ayrıca bir harikadır. Çok başarılıydılar. Ama sen tabii biraz akıllılık yapmışsın ya da onlar söylediler sana. Doğaçlama yapmışsın. Hiçbir sadece rap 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 rapların uydu.
Biz onu dün gece yaptık.
Diğerlerini sana bırakmışlar. Çünkü herhalde vaktin mi yok dedin, zorluk çekecektin. Ama şimdi benim Ayşenur'um şu ayakkabıyı, bu postalı bunun üstüne giymez. Oradaki bak zımba zımba zımbalar boyunu tamamen kesmiş.
Evet.
Tabii diyorsun kıyafetim olmadı falan filan falan.
Çok kötüydü.
Bu sefer de biraz düşük al.
Olsun.
Her zaman güzel veriyor.
Olsun ya artık.
8.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Ayşenur, hoş geldin.
Nur Hanım. Hoş buldum.
Makyajın güzel, şapka yakıştı. Ben en çok şapkayı beğendim.
Taş işledim. <laughs>
Başka da yani dansta çok yoktun. Bir ara bir kaldın, ettin. Dansçıları çok tebrik ediyoruz.
Ben de.
Harikalar. 7.
Teşekkür ederim.
Olsun de bakayım.
Teşekkür ederim. Olsun.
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 Hoş geldin.
<laughs> Hoş buldum.
Çok güzel makyajın.
Çok teşekkür ederim.
Çok beğendim gerçekten. Dansçıların efsane. Çok iyi kaldırdılar.
Ben giydirdim.
Evet, onu söyleyecektim.
<laughs>
Dansçılarının stylingi seninkinden güzel.
<laughs>
Ben böyle bir şey giymeyecektim. Sonra dedim ki benim benden iyi oldunuz dedim yani.
Kostümünün başına bir şey mi geldi?
<laughs>
Bir şey mi oldu kostümüne? Beğenmedin mi?
Kostüm fotoğraf atmıştım ve yapıldı, gece geldi bana. Hem içine giremedim hem böyle ketenden bir şeyler yapmışlar. Verdiğim kumaş örnekleriyle alakaları yoktu ve çok kötüydü. Çok alaturkaydı. Ben de bunu giymek istedim.
Yine de kriz anını iyi yönetmişsin.
<laughs> Evet.
Emeğine, dansçılarına filan.
Çok teşekkür ederim. Teşekkürler.
Sevgili izleyiciler, gecenin son performansı, ardından puanlar bakacağız. 10 bin liranın sahibini belirleyeceğiz. Ardından All Star'da kıyamet var sevgili izleyiciler. Nerede alkış? <laughs> Tabii ki son performans arkasından biliyorsunuz. Yarışmanın favori isimleri jürinin karşısına tekrar çıkacaklar. Heyecanlı ana sadece dakikalar kaldı. Kapanışı kiminle yapacağız? Tabii ki o favori yarışmacıların arasından sıyrılan, yarışmacı arkadaşlarının kararıyla kurtulan Gülay gelecek efendim. Gülay Hançer podyumda.